Herkese merhabalar. Bugün 8 Eylül 2020 günlerden salı. Tekrardan sizinle beraber güne merhaba demek için Aroon Capital Ar-Ge departmanı olarak buradayız. Ben Alper Yeşil, yanımda da Bekir Akçatepe bulunuyor. Nasılsın Bekir Hocam bugün?
Çok iyiyim Alper'cim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. Evet, dün sakin bir günden geçtik. Çok fazla böyle aslında makroekonomik açıda bir hareketlilik olmadı ama ülkeler arasında elbette çekişmeler, siyasi, diplomatik ilişkiler devam ediyor. Burada ben Trump'la başlamak istiyorum Bekir Hocam. Biz çok seviyoruz Trump'ın bu absürt açıklamalarını.
Tabii ki tabii ki.
Bu açıklamasında da dün ABD'nin Çin ile ekonomik ilişkilerini durdurmaya niyetliyim şeklinde bir açıklama bulundu. Bunun arkasında aslında Çin'den gelen pamuklu ürünlerin, pamuklu kıyafetlerin yasaklanmasına ilişkinde teklif verildi. Yani şimdi düşünüyorum, şu an Çin'de üretilmeyen ne var? Yani kıyafetimizden mi tutalım, teknolojik aletimizden mi tutalım, ne var hocam?
Hiçbir şey kalmadı ki. Her şeyi üretebiliyorlar. Yani o kapasiteye sahipler zaten. Yani benim anlamadığım şey <clears throat> neden bir yaptırım uygulamaya çalışıyorsun sen hala bu insanlara? Ya kabullenmek yerine, onların güçlendiğini kabullenmek yerine hala bir onlardan üstünlük kurmaya çalışıyor.
Değil mi? Veya hani bunu ambargo şeklinde değil de sen Amerika içerisinde yatırımlarını teşvik ederek, insanların üretimlerini orada yapmasına imkan sağlayarak aslında Çin'in dominasyonunu da Çin'in bu piyasadaki etkileri de azaltılabilir. Burada önemli nokta da şu: kritik imalat sektörü ürünlerimizi Birleşik Devletler'de üreteceğiz. Yani evet bu isteniyor. Amerika malı, Amerika'da üretilsin falan ama bu işçilik çok pahalı. Yani ben Amerika'da bulunmadım, yaşamadım ama bildiğim kadarıyla mesela boyacılar saatlik 100-150 dolar falan alıyorlar. Yani bizim aslında Türkiye'de beğenmediğimiz işler Amerika'da para kazandırıyor.
Çok güzel paralar ediyor.
Çünkü işçilik pahalı oralarda. O yüzden ben Trump'ın bu hayalini çok fazla gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Hadi Çin'den çıktı.
Ben de.
Başka Tayland üretir, Hindistan üretir.
Yani aynen daha asgari ücreti daha düşük olduğu yerlere gider. Yani Amerika'nın hep sistemi bu değil miydi zaten?
Tabii ki de.
Yani bedava işçilik tekabülünde. Yani ucuz işçiliği nerede bulabilirse oraya gidiyordu. Orayı emmeye başlıyordu tabiri caizse.
Aynen öyle. Yani şu an Çin'de saatlik 1 dolar falan ücretler inanılmaz derecede düşük bir durumda.
Aynen öyle.
Bu da ister istemez etkiliyor.
Diğer haberimizde ise Dışişleri Bakanlığı'ndan, Amerika'dan bir açıklama geldi. Burada da Trump'ın şu an için ekonomik toparlanma konusunda daha fazla memnun olamayacağından bahsetti. Ben bu açıklamaya da aslında çok fazla anlam veremedim. Yani nasıl memnun olabiliyor ki bu şu anki gidişatta?
Yani bence olma olasılığı çok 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 düşük yani. Böyle bir şey yok zaten yani. Kendini sadece insanlara mutlu olduğunu göstermek amaçlı yapılan bir kompoze olabilir mi mesela?
Ya evet, çünkü baktığımızda tamam son zamanlarda gelen tarım dışı istihdam verisi gibi işte işsizliğin yüzdelik bazda birazcık daha azalması gibi konularda dolar tarafı güçlense de şu an ben hala bir ekonomik toparlanmadan bahsedebileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü şu an aylık 1,5 milyonluk bir istihdam artışı sağlansa bile pandemi öncesine dönülmesi nereden bakılsa 24-25 ay falan sürecek.
Aynen öyle.
Şimdi 24-25 aylık bir süre gerekiyor olması bana çok fazla ekonomik toparlanma olduğunu göstermiyor. Buradaki zaten haberde de anlatılanlar bunlar. Tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranının düşmesine bağlanmış.
Yani
Ben bunu kabul etmeyerek sıradaki haberimize geçmek istiyorum. Sıradaki haberimiz ise İngiltere ile ilgili. Dün de bahsetmiştik. Bu sefer birazcık daha Johnson'dan sıcak, samimi bir açıklama geldi. Avrupa dostlarımızla 15 Ekim'e kadar bir anlaşma olması gerekiyor dedi. Hala bir gelişme yok. Yani iki taraftan da biz desek ki hani bir konuda taviz verdiler, iki konuda taviz verdiler falan. Hiçbir türlü tavizler verilmiyor. Özellikle şu balıkçılık alanları çok fazla hassaslıkla yaklaştıkları bir konu İngiltere'nin. Şu anki gelişmeler takip edilecek. Bilmiyorum yani ben şu anki tabloya göre her ne kadar böyle dostum mostum şeklinde açıklamalar yapılmış olsa da ben herhangi bir ayrılık, yani anlaşmalı ayrılık beklemiyorum. Belki de, ama şöyle bir durum da var. Bir madalyonun ikinci tarafına bakalım. Tamamen piyasayı hareketlendirmek için böyle anlaşamayacağız gibi gösterip pat diye biz anlaştık da diyebilirler. Yani
tabii ki diyebilirler. Ben şunu da düşünüyorum. Brexit meselesinde mesela diyelim ki İngiltere bayağı bir naz yaptı tabiri caizse.
hı hı.
İlk başta Ağustos dedi, ondan sonra Eylül dedi, şimdi Ekim diyor. Yani olayı ne kadar uzatabilirse, kendi piyasasını ne kadar güçlendirebilirse ona devam etmeye çalışıyor. Kendi piyasasını bir toplasın. Ondan sonra diyecek ki ben anlaşmanızı kabul etmiyorum ya da kabul ediyorum. Ona göre işlemler başlayacak. Ben o kafadayım yani ben onu düşünüyorum.
Bana da öyle gibi geliyor. Yani İngiltere'nin planları var.
Aynen.
Özellikle burada son dönemde yeni kabineyle birlikte atanan ekonomi bakanı aslında çok ciddi işler gerçekleştiriyor. O yüzden bu planlarına yönelik devam edeceklerdir diye düşünüyoruz. Takibimiz devam edecek. Birazcık Japonya'dan da piyasasından da bahsetmeden artık geçemiyoruz. Japonya'da ilginç bir konu oldu. Aslında bunları çok sık duymadığımız bir bölgeden geldi. Burada Japon SoftBank Group hisse senedi türev araçlarının yoğun yatırım yaptığı haberlerinin ardından sert bir şekilde düştü. Bu tarz böyle hisse senetleri üzerinde ani oynaklıklar birazcık daha aslında gelişmiş ülkelerden ziyade gelişmekte olan ülkelerde görülür. Üçüncü dünya ülkelerinde görülen durumlardır çok ani hisselerin hareketleri. Burada da hisse senetlerinde genel olarak bir global çapta belirsizlik olduğundan bahsedebiliriz. Asya piyasaları aslında çok alıcılı bir şekilde devam ederken Amerika hisselerindeki, Amerika endekslerindeki düşüş o tarafı da Asya piyasasını da etkilemiş durumda. Şu an için rally hala bir devam ediyor gibi gözükse de anlık olarak durmalar, anlık olarak geriye düşüşler yaşanabilir. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Evet, genel olarak Amerika'yı, Avrupa'yı, Asya'yı inceledik. Gelişmelerimiz bu şekilde. Şimdi Türkiye'ye de bakmadan geçemeyiz elbette. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çok önemli açıklamalar geldi. Türkiye'nin kur, faiz ve enflasyon üzerinde sıkıştırılmasını, gayretlerini boşa çıkaracağız. Ben şimdi Bekir Hocam şunu sormak istiyorum. Kim bizi sıkıştırıyor? Yani bunlar belli mi? Adresleri tespit edilebilir cinsten mi? Yani bulalım kim bizi sıkıştırıyor?
Ya kimse bizi sıkıştırdığı yok aslında. Kendi kendimizi sıkıştırıyoruz biz bir nevi. Çünkü insanlara vaat edilen şeyleri yapmak yerine bazı şeyleri manipüle ediyorlar mesela. Şöyle diyebiliriz. Mesela sen bir işlem yapacaksın, tamam mı? Ben sana diyorum ki şu kadar vergin var, şu kadar işin var, şu kadar da para keseceğim senden. Sen bu sefer ne yapıyorsun? Gidiyorsun yurt dışında işlem yapıyorsun, değil mi?
Ha.
Yatırımını Türkiye'de yapmak yerine yurt dışında daha avantajlı koşullar sunuyor sana.
Hı hı.
Ve bu senin ekonomini daha kötü duruma getiriyor. Çünkü üretim yapamıyorsun. Sadece tüketici endeksli olabiliyorsun artık. Tüketmek de seni yıpratıyor. Yani kendi ülkeni yıpratıyor. Ve kendi kendimizi sıkıştırmış oluyoruz biz bu konuda.
Yani dün aslında dolar Türk lirasının 7.45'in üzerine çıkmasıyla birlikte bazı referans faizlerinde değişikliklere gidilmişti. Fakat bunların kur üzerinde etkisi olmadığını görüyoruz. Evet, bir kurda, faizde ve enflasyonda sıkıştığımız kesin. Birileri mi bizi sıkıştırıyor yoksa biz mi kendimizi sıkıştırıyoruz? Elbette burası çok böyle tartışmalı konular. Dışarı taraftan elbette dış ilişkiler tarafından etkiler illaki vardır ama iç ilişkilere baktığımızda da bunun çok büyük sebepleri sayılabilir. Döviz rezervlerini düzgün kullanamamak gibi veya çok fazla para harcanacak yatırımlar yapmak gibi getiri sağlayacak yatırımların dışında bunlar bizi elbette etkiliyor. Aslında sıradaki haber de bununla birazcık bağlantılı. Erdoğan tüm veriler 3. çeyrekte güçlü bir toparlanmanın yaşanacağını işaret ediliyor. Ya ben şuna inanıyorum ki Merkez Bankası'ndan faiz yükseltme gelmeden herhangi bir toparlanma eğilimi başlamayacaktır. Çünkü
Bu konuda sana çok katılıyorum. Çünkü üçüncü çeyrekte düşünmeyi yani yükselmeyi düşünüyoruz ama bir yaptırım uygulamıyorsun. Yani bir gelişme göstermiyorsun ki nasıl bunu istiyorsun. Çok haklısın bu konuda bence.
yani haberin detaylarına baktığımızda üretim çarklarının durmaması için her türlü tedbiri aldık ifadesini kullanmış. Fakat bizim yani üretim çarkımız zaten çok büyük bir çark değil.
Dönmüyor ki neredeyse.
Yani şöyle ben bir yanlış hatırlamıyorsam oran okumuştum. Almanya'da mesela BMW bir yıl içerisinde şu an hani birazcık yuvarlayarak vereceğim sayıları. 4 milyon tane araba sattıysa komple Türkiye'nin sadece bir yıl içerisinde aldığı araba 300 bin, 350 bin civarında bir şeydi. Yani biz bırakın bir ülkeyi aslında şirketlerle bile mücadele edemeyecek bir konumdayız ekonomik olarak. Bu elbette çok üzücü. Bunun değişmesini istiyoruz. Bunun değişmesi için de hepimiz el birliğiyle mücadele ediyoruz. Umarım Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi 3. çeyrekte bir toparlanma aşamasına gireriz. Genel olarak piyasalar akışı, haber akışı bu şekilde. Artık teknik kısma geçebiliriz. Teknik kısmı inceleyebiliriz. Bahsettiğimiz gibi bugün de çok büyük böyle volatilitenin olduğu bir gün beklemiyoruz. Yine dünkü gibi bir miktar sakin bir gün geçirecektir. Majör paritelerden başlamak gerekirse Euro tarafında bir satış baskısı devam ediyor. Bu satış baskısının sebeplerinden biri de aslında Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı konuşma, yeni para politikası açıklanacak mı, açıklanmayacak mı, faizlerde değişiklik yapılacak mı? Bunlar bizim için çok önemli konular. Şu an için 4 saatlik grafiği incelediğimizde hareket ortalamasına doğru bir atak gerçekleştirmiş olsa da Şu an için 1.18'lere çok yakın bir şekilde fiyatlanmaya devam ediyor. Gün içerisinde 1.18'in aşağısına düşmesini biz bekliyoruz. Verdiğimiz işlemde buna yönelik. 1.17.90, 1.17.85'ler hedefimiz halinde. Fakat Perşembe günkü konuşmayla birlikte daha da derinlere doğru satışlar artabilir, uzayabilir burada.
Ve şöyle bir şey daha demek istiyorum. Bugün açıklanacak gayri safi üretim verisinin etkisinde olacağını düşünüyorum. Ve pozitif bir yönlü gelirse gerçekten yükselişini bekliyorum. 1.83'lere kadar yani çıkmasını bekliyorum ben. Ama olumsuz bir taraftan gelirse 1.70'lere kadar inmesi garanti diyebilirim.
Aynen öyle. Sterlin tarafına baktığımızda aslında yani dolar endeksinin güçlenmesinden tabii ki de etkileniyor. Fakat burada Brexit faktörü de devrede. Her ne kadar Brexit'ten sonra bir miktar ekonomisi düşecek olsa da aslında bence 1-2 yıl içerisinde Brexit ayrılığı İngiltere'nin işine yarayacaktır. Yani uzun vadede aslında İngiliz sterlininde bir değerlenmeden bahsedebiliriz ama ilk aşamada piyasadaki belirsizlikten dolayı tam olarak nasıl bitecek, anlaşmalı mı, anlaşmasız mı, anlaşma olursa bunun detayları ne olacak şeklinde belirsizlikler olduğu için piyasadaki korku hakimiyetinden dolayı aşağı yönlü hareketliliklerin devamını bekliyoruz. Burada ama aslında kanalımız güzel bir şekilde çalışıyor. Burada bir kısa bir şekilde kanalın üzerine çıkmış olsa da tekrardan girmişti. O yüzden kanalın alt bandını burada takip edebiliriz. Aşağı yukarı 1.31'in aşağılarına denk geliyor. 1.30-900'lere, 1.30-80'lere denk gelen seviye. Bu seviyenin aşağısında yapacağı bir kapanışlar satışları daha da derinleştirecektir. Fakat olası yukarı yönlü tepkilere karşı da bir 30 puanlık, 30 piplik, 35 piplik yukarı yönü de bir her zaman hesaba katmak gerekiyor. Hareket ortalamalarının da aşağısında olması elbette satış baskısını devam ettiriyor. Burada RSI'yi da incelediğimizde tabana çok yakın gözüküyor. 32 puana gelmiş durumda. 30 baz puanla, taban puanla. Fakat illaki buradan tepki almak zorunda diye bir şey yok. Bir satış rallisi başlarsa, satış eğilimi başlarsa devamı gelecektir. Japon yenine baktığımızda aslında çok istikrarlı gidişine devam ediyor. Yani aslında Japon yenini incelediğimizde son kısa dönemde bile çıkışları da inişleri de kademeli bir şekilde gerçekleşiyor. O yüzden aynı şekilde kademeli çıkışlarına devam ediyor diyebiliriz. Burada bir kanalın dışına çıktığı görülüyor.
O yüzden buradan tekrardan bir toparlanma hareketleri gelebilir kanalın içerisine doğru. Fakat eğer burada bir tekrardan kanal içerisine girmezse 105'lere doğru, 105-500'lere doğru geriye çekilmeler görülebilir. Fakat şu an için beklentimiz yukarı yönlü tekrardan kanal içi olduğunu söyleyebiliriz. Emtialara bakacak olursak petrol piyasadaki gerginliklerden ve belirsizliklerden dolayı düşmeye devam ediyor. Aslında bunun yükselmesi gerektiğinden bahsediyorduk. Bir süredir burada RSI'da da 24-25 puanlarda gezmeye devam ediyor. Ama bizim petrolün düşüş konusunda fikrimizi artık izleyen yatırımcılarımız, takipçilerimiz öğrendi. Yani petrolde satış başladıktan sonra devam eder. Ne RSI'yi dinler ne başka teknik analizi dinler. Düşmeye devam edebileceği için burada 38'leri beklemek çok da aslında imkansız değil. Hatta daha aşağılarına kadar bile sarkabilir. Fakat çok çatışan bir görünüm olduğunu söyleyebiliriz. Yani teknik açıdan yükselmesi gerekirken temel açıdan düşmesi de gerekebilir bir yandan. O yüzden bu karışıklıklarda dikkatli olmak gerekiyor. Sarı fırtınamıza gelelim, sarı metalimize gelelim. Dün çok böyle dar bir bant aralığında hareketini gerçekleştirmişti. Yani gün içerisinde 1932-33'lere kadar yükselirken aşağıda da 1925'lere, 1922'lere kadar geriye çekildiğini gördük. Şu an için hareket ortalamasına çok yakın seyrediyor. Fakat yükselişi konusunda herhangi bir sebep göremiyoruz. O yüzden yükselen dolar endeksine karşı çok fazla tepki veremeyecektir. Aşağı yönüne yine bugün içerisinde 1925'lere 1920'lere doğru geri çekilmesini bekliyoruz altında da. Büyük sıçrayışı 2000 beklentimiz var mı? Tabii ki de hala devam ediyor. 2000, 2100'leri bekliyoruz. Fakat şu an değil. Daha biraz daha bunun süresi var gibi gözüküyor. Evet, endeks tarafına baktığımızda ise gün içerisinde 13.100 üzerinde bir açılış yapmıştı. Aslında piyasa yukarı gitmesini bekliyordu. Bizim de beklentimiz yukarı yönlü gitmesiydi. Fakat 13.160'lardan aldığı tepkiyle şu an için hareket ortalamasına doğru geri çekilmiş durumda. Muhtemelen buralardan tepki alarak tekrardan yukarı gidecektir. Endeksler kısmında işler iyiye gidiyor. Amerika tarafında da hala rally devam ediyor. Yani düşüşler bu rally'nin bittiği anlamına gelmiyor. Ufak tefek düzeltmeler olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden DAX endeksinde de tekrardan 13.150'lere doğru beklentimiz sürüyor.
Evet, bugünlük piyasalardan beklentimiz hem teknik hem temel açıdan böyle. Daha çok piyasada aşağı yönlü hareketlilikler göreceğiz paritelerde. Bütün yatırımcılarımıza bol kazançlar diliyoruz. Tekrardan yarın saat 10'da güne merhaba diyene kadar kendinize iyi bakın.